Merhaba arkadaşlar, C Sharp A S P nokta net M V C projemizin dördüncü videosuyla devam ediyoruz. Ee, şuradan bir çalıştıralım. En son nerede kalmışız bir bakalım, ona göre devam edelim. Evet, en son bunları yapmıştık. Seçtiğimiz, e, item'ın birim fiyatı şu kısma geliyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sayfayı yenilediğimizde burası, e, temizlenecek. Boş gelmiyor çünkü yenilediğimizde. Şöyle yaptığımızda bu şekilde geliyor. Şimdi bunu yapalım bir. E, item depoya gelelim. Şuradaki selected'ı false yapalım. E, daha sonra şöyle gelelim. Bizim şurada bir function'ımız vardı. Evet. Şurada arkadaşlar bu kısma geliyoruz. Şöyle alır diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Çift tırnak hashtag item nokta value sıfır diyoruz. Evet. Kaydedelim. Şuradan da yenileyelim sayfamızı. Evet, gördüğünüz gibi burası boş geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, birim fiyat, miktar, indirim girdiğimizde şurada otomatik bir şekilde toplama işlemi yapılacak. Şimdi onu kodlayalım. Şöyle gelelim. Şuraya function e, ara toplam hesapla diyelim. Süslü parantezimizi oluşturalım. Tamamdır. Şimdi var birim fiyatımız vardı öncelikle bizim. Eşittir. E, dollar yapacağız. Parantezimizi açıyoruz. Çift tırnak hashtag. Birim fiyatımızın aşağıdan e, nereye yazmıştık onu? Miktar, indirim, birim fiyat. Evet, şuradan I D'yi alıyoruz arkadaşlar. C T R L C yapıyoruz. Ee, şuraya C T R L V diyoruz. Evet, nokta value. Tamamdır. Şimdi birim fiyattan sonra miktarımız var. Aynı şekilde yapacağız yine. Miktar eşittir.
Dollar parantezimizi açıyoruz. Tırnak diyoruz. Hashtag diyoruz. Daha sonra miktarın I D'sini alıyoruz. I D'miz T X T miktar. C T R L C yapıyoruz. Ee, şuraya yapıştırıyoruz. Daha sonra nokta value parantezimiz, aşağı geçelim. Miktardan sonra bizim bir de indirimimiz vardı. Eşittir diyoruz. Dolar ifadesini koyuyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Çift tırnak. Hashtag. Aşağı iniyoruz. İndirimimizin I D'sini alıyoruz. I D T X T indirim. Şuraya alalım. C T R L C yapalım. Ee, evet. Şuraya C T R L V diyoruz. Nokta value. Evet. İndirimimiz de tamam. Şimdi e, toplam işlemini yapalım arkadaşlar. Var diyeceğiz. Toplam eşittir. Parantezimizi açalım. Ee, birim fiyatlı miktarı çarpacağız. İndirimden çıkaracağız toplam için. Şöyle birim fiyat çarpı miktar eksi indirim. Evet, tamamdır. İşlemimiz bu şekilde. Daha sonra aşağı inelim. Dolar ifademizi koyalım. Parantezimizi açalım. Tırnak, hashtag. Toplam I D'sini alalım. Evet, şu kısmı alalım. C T R L C. Yukarıya çıkalım. Şuraya C T R L V yapalım. Nokta value. Parantezimizi açalım. Parse float. Parantezimizi açalım. Toplam nokta to fix parantezimizi açalım. iki tane iki decimal olacak. iki sıfır. Tamamdır. Şimdi bunu bir tanımlayalım arkadaşlar. Şuraya şöyle inelim. Dolar ifademizi koyalım. Parantezimizi açalım. Çift tırnak. Input. Köşeli parantezimizi koyalım. İçine e, type'ını yazacağız arkadaşlar. Type'ımız, e, türümüz text olacak. Type eşittir text diyoruz.
nokta change parantezimizi açıyoruz. Function, evet, süslü parantezimizi açalım. Şöyle şuraya noktalı virgülümüzü koyalım. Buraya da ara toplam hesapla tanımlayalım. Evet, tamamdır. Şimdi kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Şuradan bir tane item seçelim. Ne seçelim? Fajita seçelim mesela. Birim fiyatı altmış beş lira. İki tane söylediler diyelim. İndirimimiz de on T L. Normalde altmış beş çarpı yüz otuz. Evet. onda yirmi e, indirimimiz var. Toplamda yüz yirmi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Listeye ekle butonuna tıkladığımızda aşağıya e, girmiş olduğumuz verilerimiz buraya gelecek. Şimdi bunun için böyle geleceğiz. Şuraya e, bir tane function oluşturacağız. Function list ekle diyelim. Süslü parantezimizi açalım. Tamamdır. E, bir de bunu tanımlayalım arkadaşlar. Şöyle geleceğiz. Yine aynı şekilde dolar ifademizi koyacağız. Parantezimizi açacağız. Çift tırnak hashtag diyeceğiz. E, butonumuzun I D'sini alacağız arkadaşlar. Aşağıda bizim bir butonumuz vardı. Evet. Şu I D'yi alıyoruz. C T R L C diyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Nokta click. Parantezimizi açalım. Function parantezimizi pardon. Süslü parantezimizi açalım. Tamamdır. Aşağıya da yapalım. Şimdi arkadaşlar oluşturduğumuz şu list ekle kısmını buraya tanımlayacağız. List ekle. Evet. Tamamdır. Şimdi e, table'ımıza da bir I D verelim arkadaşlar. Bir table oluşturmuştuk. Evet, şurada. Şimdi buna da bir I D verelim. I D diyelim. T B L restoran item liste. Evet. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Oluşturduğumuz list ekle kısmına gelelim arkadaşlar. Şuraya Var e, T B L item list diyelim. Eşittir dollar, parantezimizi açalım. Çift tırnak hashtag. Şimdi e, aşağıda yazmış olduğumuz I D'yi buraya yazacağız arkadaşlar. Ne demiştik? T B L restoran item liste. Evet, yine bakalım da hata vermesin. Hop. Restoran item liste. Tamamdır. Evet. Şimdi şurayı bir alalım. Bu kısmı şöyle alacağız. C T R L C yapalım. Şuraya yapıştıralım. Tamamdır. Şimdi şuradan arkadaşlar bir de bizim item I D'mizle item name'imiz vardı. Onları da oluşturalım. Var diyeceğiz. Item I D eşittir dollar diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Çift tırnak hashtag item nokta value. Tamamdır. Şimdi bir item name'imiz vardı. Onu da oluşturalım. Var item name eşittir dollar, parantezimizi açalım. Çift tırnak hashtag item option eşittir selected, şöyle gelelim, nokta text. Evet, tamam, toplamımız tamam. Şimdi e, bunlar arkadaşlar girilen veriler listemize sırasıyla gelecek. Şimdi onun için şöyle aşağıya ineceğiz. Var diyeceğiz. Item list diyelim. Eşittir. Çift tırnağımızı koyalım. Küçük tr büyük. Daha sonra T D'mizi oluşturalım. T D büyük diyelim. Şuraya hidden. Tamamdır. Artı artı. Öncelikle item I D'miz vardı. Tamamdır. Şimdi şöyle gelelim. Tırnağımızı koyalım. Büyük. Ters slash T D büyük küçük T D büyük gelelim. Artı artı. Ee, daha sonra item name'imiz vardı. Şurayı kopyalayalım.
C T R L C diyelim. C T R L V diyelim. Artı artı. Name'den sonra e, birim fiyatımız vardı. Şöyle gelelim. Bunun için şöyle yapacağız. Parse float parantezimizi açacağız. Buraya birim fiyat diyeceğiz. Nokta to to fix parantezimizi açalım. Ee, iki decimal. Daha sonra şuraya C T R L V diyelim tekrar. Artı artı şöyle gelelim. Sıradaki birim fiyat miktarımız olacak. Aynı şekilde yapacağız. Parse float parantezimizi açacağız. Şöyle miktar miktar nokta to fix parantezimizi oluşturuyoruz. To decimal. Tamamdır. Şöyle aşağı inelim. C T R L V diyelim. Artı artı daha sonra birim fiyat miktar indirimimiz vardı. İndirim değil. Pardon. Parse float parantezimizi açıyoruz. İndirim nokta to fixed parantezimizi oluşturuyoruz. To decimal diyoruz. Tamamdır. İndirimimizi yaptık. Şimdi son olarak toplamımız vardı. C T R L V diyoruz. Artı artı parse float parantezimizi açalım. Şuraya toplam diyoruz. Nokta to fixed parantez to decimal, tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya oluşturalım onu. Böyle şuraya değil, style'ın altına oluşturalım. Şöyle küçük input type'ımız buton. Tamamdır. Value durum kısmı olan yer arkadaşlar. Bir kaldır e, butonumuz olacak orada. Name name kaldır diyelim. Class btn btn danger.
On click kaldır item, şöyle girelim this. Tamamdır. Ters slash büyüktür. Daha sonra şu şeyleri de oluşturalım buraya. Şöyle boşluk bırakalım. Küçük ters slash tr büyük küçük ters slash tr büyük. Şunu da yapalım. Şunu silebiliriz. Şunları da arkadaşlar tek yapalım. Şöyle tek tırnak olsun. Tek. Şimdi yukarıda arkadaşlar gözükmeyeceği için hani daha burada daha rahat yazarız diye buraya yazdım. Normalde bunlar tek tırnak olacak. Biz buradan sileceğiz zaten. Tek tırnak. Tek tırnak. Evet. Evet. Tamamdır. Şimdi şurayı kopyalayalım. C T R L G diyelim. Girelim. Yukarıya gelelim. Evet. Şuraya gelelim. Şimdi buraya e, küçük ters slash T D büyük küçük T D büyük yapacağız. E, şuraya da çift tırnağı koyalım. Şuraya da C T R L V diyelim. Evet. Tamamdır. Evet, hata gözükmüyor. Şimdi şöyle aşağı inelim. Ee, buraya T B L item list nokta append parantezimizi açalım. Item list tamamdır. Şimdi e, arkadaşlar bir şey yapalım. Hmm, text e, mesela şurada veriler giriyoruz ya. Bunları girdiğimizde şu listeye ekleye bastığımızda buralar temizlensin. Girmiş olduğumuz veriler temizlensin. Şimdi bunun için de bir reset kısmı oluşturalım. Şöyle gelelim. Function diyelim.
Reset item diyelim şöyle. Süslü parantezimizi açalım. Ee, onun için ne yapacağız? Şimdi şurada bir birim fiyatımız vardı bizim. Şu kısmı alıyoruz. Şöyle C T R L C yapıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Daha sonra şuranın içine şöyle tırnak işaretini koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi miktarımızı alalım. C T R L C yapalım. Tek tırnaklarımızı koyalım. İndirim kısmını alalım. C T R L C diyelim. Buraya yapıştıralım. Evet. Bu da tamamdır. Ee, şu item'ı alalım. C T R L C diyelim. Evet. Şu şekilde şuraya sıfır diyelim. Daha sonra toplamımızı da kendimiz oluşturalım şuraya. Alır diyelim. Parantezimizi açalım. Çift tırnak H, A, hashtag e, T X T toplam mıydı orası? Toplam toplam neredesin? Evet. Pardon, şuradaydı. T X T toplam. Evet. T X T toplam nokta value parantezimizi açalım. Tek tırnağımızı koyalım. Tamamdır. Şimdi bunu tanımlayalım arkadaşlar. Şuraya. Reset item diyelim. Tamamdır. Şimdi kaydedelim. Çalıştıralım bakalım. Bir tane ekleme yapalım. Şurayı bir yenileyelim. Evet, şimdi bir tane şöyle pizza diyelim. Miktarımız iki tane olsun. on lirada indirimimiz olsun. doksan lira listeye ekle diyelim. Eklemede. Evet, hata oluştu arkadaşlar. Hatamız şurada. Şuraya eşit yapmışız. İki nokta üst üste olacaktı. Kaydedelim. Şimdi şurayı yenileyelim. Buradan hamburgerimizi seçelim. İki tane diyelim. on T L'de indirim var diyelim. seksen T L listeye ekliyoruz. Evet, şu şekilde eklendi. Gördüğünüz gibi reset kısmıyla da şuraları da temizlemiş olduk. Şimdi tekrar gelelim. Mesela tiramisu diyelim. Yine üç tane olsun, yüz yirmi. Şuraya da beş tane beş T L'lik bir indirimi var diyelim. yüz on beş listeye ekle. Eklendi gördüğünüz gibi. Son bir tane daha ekleyelim. Makarna otuz lira. Ee, bir tane indirim yok. Toplam otuz listeye ekle. Ee, şurasından geldi. Buraya da sıfır yazdırırız arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.